Bugün sizlerle e, çekilişimiz var bildiğiniz üzere. Bu çekiliş için yapmanız gerekenleri söyleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, kanalımız elli aboneye gelince çekiliş açıklanacak. E, videoya like atmanız gerekiyor. Yorumlara katılıyorum demeniz gerekiyor ve Nono Live'da beni takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çekiliş şartlarımız gördüğünüz üzere basit. E, yorumlara katılıyorum demeyenleri yani bilemeyece-, bilemeyeceğimiz için maalesef e, onlara şey veremeyeceğiz. Bu video böyle bir küçük çekilişin şeylerini yapmak için söyledim. Bu arada arkadaşlar, ne kadar hızlı bize elli abone yaparsanız o kadar hızlı bir şekilde hesabınıza kavuşursunuz. Ya böyle tekrardan e, abone olun, like atın ve katılıyorum yazın. İyi günler, iyi günler. Çekilişte kazanmayı unutmayın ha.